Bal, doğanın en ilginç mucizelerinden biri. Peki, neden bozulmaz? Abone olduysan hemen başlayalım. Mikroorganizmalar yaşamak için suya ihtiyaç duyar. Bal, %17, 18 civarı su içeriği ile yoğun bir şekerdir. Bu yüzden bakteri ve mantarlar balda üreyemezler. Ayrıca balın pH'ı 3.2-4.5 civarıdır ve asidiktir. Düşük pH bozulmayı önleyen koruyucu bir bariyer gibidir. Arılar, bala glukoz oksidaz enzimi ekleyerek az miktarda hidrojen peroksit üretir. Bu da balı doğal bir antiseptik haline getirir. %80'den fazla olan yüksek şeker oranı ise mikroorganizmaların suyunu emerek onları öldüren hiperosmotik ortamı oluşturur. İşte bu nedenlerle uzun yıllar boyunca bozulmadan kalabilir. Antik Mısır'da bulunan binlerce yıllık ballar hala yenilebilir durumdaydı. Yani doğru şekilde saklanmış bal, pratikte sonsuza kadar dayanabilir. Daha fazlası için Exception TV'ye abone olmayı unutmayın.